Germencik.
Bu tarafı şey, kafeterya.
Evet.
Buyur, hoş geldin ya.
Selamünaleyküm.
Amcam.
Evet.
Çok oldu ben gelmeyeli buraya. Abim bir gidelim bir şey diyor. Her gün melekleri var orada kahvede oynuyor. Biraz onun yanında oturuyor. Arkadaşlar gidiyor.
Kıymalı ve kıymalı yumurta. Geçen unutmuştuk. Evet. Bu salatamız, bu da domates ve soğan fırınlanmış, közlenmiş ayran.
Közlenmiş. Şeyde.
Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Aydın'ın güzel ilçesi Germencik'teyiz ve Germencik Perşembe Pazarı'nı keşfedeceğiz. İzmir-Aydın Karayolu'nun doksan beş kilometresinde konumlanan ve Aydın şehir merkezine yirmi üç kilometre mesafede bulunan Germencik, doğudan İncirliova, batıdan Söke, Selçuk ve Kuşadası, güneyden Büyük Menderes, Koçarlı, kuzeyden ise Tire ile çevrilidir. Batı Anadolu'nun tarih ve uygarlığının izlerini taşıyan ilçe, Aydınoğulları'nın yönetimi sırasında bugünkü konumunun iki kilometre kuzeyinde küçük bir aşiret topluluğu iken bin dokuz yüz iki tarihinde Değirmencik adı altında kurulur.
Osmanlı döneminde de İğneabat olarak anılan yöre, on beşinci yüzyılın başlarında Bursa, Konya ve Afyon çevresinden gelip yerleşen göçebe aşiretleriyle artan nüfus oranıyla birlikte kültürel yapısı ve mizacı ile Değirmencik adı Germencik olarak değişikliğe uğrar. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Aydın iline bağlı bir nahiye merkezi olan Germencik, savaş sonrası bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilçe merkezi olur ve gelişimini bugüne değin sürdürmeye devam eder. Germencik, Kurtuluş Savaşı sırasında Batı Anadolu'daki direniş hareketlerinde önemli bir rol oynamıştır. Milli mücadele döneminde Germencik, Kuvayi Milliye'nin aktif olarak mücadele ettiği ve önemli zaferler kazandığı bir bölge olmuştur. Efeler ve yerel halkın direnişi Yunan işgaline karşı Anadolu'nun bağımsızlık mücadelesinde kritik bir rol oynamıştır. Erbeyli Muharebesi ve bölgedeki direniş hareketleri Kurtuluş Savaşı'nın Batı Anadolu'daki önemli savunma noktalarından biri olarak tarihe geçmiştir. Germencik ve çevresi Kuvayi Milliye'nin en güçlü olduğu yerlerden biri olup Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe, Saçlı Efe, Menderesli İsmail Efe ve Mestan Efe gibi kahramanlar halkın örgütlenmesini ve işgalcilere karşı direniş göstermesini sağlamıştır. Özellikle Malgaç ve Erbeyli baskınları bölgedeki Efelerin en büyük başarıları arasında kabul edilir. Germencik ilçesinde yapılan kültürel etkinlikler ve festivaller ilçenin tarımsal zenginliği ve yerel gelenekleriyle iç içedir. Germencik'te tarımsal festivaller, geleneksel yörük kültürü etkinlikleri, halk oyunları, panayırlar ve deve güreşleri gibi birçok kültürel aktivite düzenlenmektedir. Bu etkinlikler hem ilçenin sosyal yaşamını canlandırmakta hem de bölgenin kültürel mirasını koruyarak tanıtımını sağlamaktadır. Son yıllarda Germencik nüfusu hafif bir artış eğilimi göstermiştir. iki bin yirmi üç yılında bu sayı kırk dört bin yedi yüz doksan üçe yükselmiştir. Son yıllarda Germencik'in nüfusu hafif bir artış eğilimi göstermiştir. iki bin yirmi üç yılında bu sayı kırk dört bin yedi yüz doksan üçe yükselmiştir. Burası Ege'nin bereketli topraklarından gelen en taze ürünlerin satıldığı, kültürün ve yerel lezzetlerin buluştuğu harika bir pazar. Bu bölgenin eşsiz tarım ürünlerini ve pazar kültürünü sizlerle yakından tanıyalım. Gelin birlikte tezgahları dolaşalım ve bu muhteşem atmosferi hep birlikte keşfedelim.
Burası dünyanın en kaliteli incirlerinin yetiştiği topraklardan biri. İncir neden bu kadar lezzetli diye sorarsanız, Germencik'te yetişen incirlerin lezzetli ve yüksek kalitede olmasının birkaç temel sebebi vardır. Germencik Akdeniz iklimi içinde yer alır. Bu iklim incirin olgunlaşmasını destekleyerek şeker oranının yükselmesine yardımcı olur. Bölgedeki kalkerli ve alüvyonlu topraklar incirin köklerinin sağlıklı gelişmesini sağlar ve mineral açısından zengin bir besin kaynağı sunar. Germencik ve çevresi Büyük Menderes Havzası içinde yer alır. Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlu topraklar, incir ağaçlarının büyümesi için mükemmel bir ortam oluşturur. İlçenin rakımı deniz seviyesinden yaklaşık yüz yüz elli metre yükseklikte olup, hava akımları ve sıcaklık dengesi açısından incirin olgunlaşmasını destekler. Aydın bölgesi güneşli gün sayısı açısından çok yüksek değerlere sahiptir. Kurutma sürecinde fazla yağış olmaması, incirin doğal yollarla kurumasına olanak tanır. Düşük nem oranı incirin kurutma sürecinde küflenmesini engeller ve ürünün daha uzun süre dayanmasını sağlar. Germencik'te geleneksel tarım yöntemleri ve uzmanlaşma. Germencik'te yetişen incirlerin büyük bölümü sarılop çeşididir. İnce kabuklu, yüksek şeker oranına sahip ve kolay kurutulabilen bu tür, dünya çapında en kaliteli kuru incir çeşitlerinden biri olarak kabul edilir. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde Germencik'te yetişen incirler yüksek şeker oranı, ince kabuk yapısı, aromatik tat ve uzun raf ömrü gibi özellikleriyle öne çıkar. Bu nedenle Aydın inciri, özellikle Germencik inciri, dünyanın en kaliteli incirleri arasında gösterilmektedir ve Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret almıştır.
Germencik toprağı o kadar bereketli ki burada her şey doğal ve mis gibi kokuyor. Tezgahlarda domates, biber, patlıcan, salatalık, kabak ve daha birçok sebze var. Özellikle yeni toplanmış tarladan sebzelerin lezzetli bambaşka oluyor. Burada zeytin ve zeytinyağı da oldukça meşhur. Germencik zeytinleri bol yağlı ve aromatik tadıyla kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi. Pazarda samimi ve sıcak bir ortam göze çarpıyor. Herkes birbirini tanıyor, sohbetler eksik olmuyor. Üreticiler doğrudan tüketiciyle buluştuğu için pazarda doğallık ve güven ön planda. İnsanlar alışveriş yaparken sadece ürün almıyor. Kendi kültürlerini ve geleneklerini de yaşatıyor. Bu pazarda sadece sebze ve meyve yok, aynı zamanda Ege mutfağına özgü birçok lezzeti de burada bulabilirsiniz.
Köy ekmekleri, gözlemeler, odun ateşinde pişirilen mükemmel lezzete sahip ekmekler, doğal bal, keçi peyniri, ev yapımı salçalar da pazardaki en çok tercih edilen ürünlerden. Yeşillikler.
Taze.
on dokuz Eylül iki bin yirmi dört Germencik Pazarı. Eylül ayını Eylül ayında bulunan sebzeler ve meyveler ve fiyatları.
Bugün sizlerle birlikte Germencik Perşembe Pazarı'nı keşfettik. Germencik'te Perşembe günleri kurulan bu halk pazarı, ilçe ekonomisine ve sosyal hayatına önemli katkılar sağlaması bakımından çok önemlidir. Taptaze sebzeler, meşhur incirler, doğal ürünler ve samimi pazar kültürüyle burası gerçekten ziyaret edilmesi gereken bir yer. Yerel üreticileri desteklemek ve doğal ürünler tüketmek hem sağlığımız hem de bölge ekonomisi için çok önemli. Eğer siz de Ege'ye yolunuz düşerse Germencik Pazarı'na mutlaka uğrayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.